Hepinize merhaba arkadaşlar, ben R3kt Turk kanalından Bartu. Bugün sizinle beraber arkadaşlar şey yapacağız arkadaşlar. 3 tane arkadaşlar şurada gördüğünüz oyunları şey yapacağız, tanıtacağız. İzin verirsin arkadaşlar, başlayalım. Birinci oyunumuz arkadaşlar ses kısıtma BB Town. BB Town güzel bir oyun arkadaşlar. Bu oyunlar arkadaşlar rekor denemeleri falan gelecek. Clash Royale APK'sı falan da çekecek arkadaşlar. Olmazsa arkadaş, en son kaldığım yere devam ediyor. Ama biraz kasıyor. Ama bir şey olmaz. Arkadaşlar oyun tam olarak şöyle. Arkadaşlar oyun mesela kaybettim. Aferin bana. Mesela arkadaşlar şu anda benim 40 şeyim var dolar her neyse. Arkadaşlar oyunda topu atarak küpleri şey yapmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Bir de ben Golden Ball'ı nasıl aldım şimdi onu göstereyim arkadaşlar. BB Town var arkadaşlar. Oradaki tana böyle basıyorsunuz bayağı bir. Bas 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 bas. Bas tandaki butona ve arkadaşlar geldi. Get ve Golden Ball geldi bize arkadaşlar. Bunun sebebi Easter egg arkadaşlar, böyle tıkla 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 geliyor. Şu an niye gelmiyor? Biraz bekleyelim. Ama siz ilk yaptığınızda kesin hemen gelir. Başlayalım. Oyunda arkadaşlar zaten bilmeyeniz yoktur. Ya niye onu oraya attım? Oyunu zaten bilmeyeniz yoktur arkadaşlar. Yani bilmeyeniz varsa da göstereyim. Oyun arkadaşlar bir de bir sürü serisi var. BB Town 111 şeyi. Oyunda arkadaşlar hiçbir türlü şu anda bug bulunmadı. Bulunsa da galiba biz bilmiyoruz. Ama bulunmadı ya. Adamlar her türlü çeşit koyuyorlar. En çok oynanan oyunlara falan girmedi. Bence girmedi. Çünkü çok güzel bir oyun. Her neyse biz ikinci oyunumuza geçelim. Bu oyunda böyleydi. İkinci oyunumuz ise arkadaşlar FF Town yine aynı şey tarafına yapıldı. Arkadaşlar bunu bağımlısı yapan bir şarkı var. Tam bağımlı yapıyor insanı. Hani oyunu sevmiyorsunuz ama şarkını seviyorsunuz. Böyle çok güzel. Biskolotanın şarkısına benziyor. Hani var ya, o şarkı neydi de her neyse. Onun şarkısına benziyor bayağı bir.
Arkadaşlar, burada bir şey var. Bir dakika arkadaşlar, birazdan bir tane daha easter egg göstereceğim. Evet, şu anda kırdım. Şöyle şarkısını açayım mı? Bence açacağım. Durun arkadaşlar, şunu yapayım. Hop, hayır, kaçma sen. Sen kaçma baba. Şu an video şansına, aha, geldi yine pembe. Yine pembe geldi ya. Yine geldi. Üf. Sen tam bir benim gibi takım bozansın ya. Pembe git, istemiyorum seni. Bu ne? Büyük top hep kaldı orada. Şunları da vuralım. Al işte, en büyüğü gitti. O şu an iki tane tutuyorum. Var şu an büyük ihtimalle video şansına bu kadar oynuyorum. Vallahi diyorum ha. Normalde ben hiç bu kadar iyi oynayamam. Of. <laughs> Çüş. Görüyor musunuz arkadaşlar, şeyi kırıyorum. Rekorumu kırdım şu anda. Arkadaşlar, şu anda kırdım. Çüş. Bu nedir lan? Oh, çok çok fazla lan. Çok fazlalar. Aha, aha, şimdi yine düzeldi. Şu dev benim için önemli. Ah, yine geldiler. Saldırı, küçük toplar, küçük toplar. Büyüye büyüye küçük toplar. Bam. Abi şu anda rekorumu geçtim büyük ihtimalle. Şimdi ben hiç böyle yüze gelmemiştim. Kırdık. Aha, geldi. Ha, bir tane bile büyük büyük. Al işte bak, pembe yüzünden kaybetti şu an. Gördün mü arkadaşlar? Şu pembe tam bir oyun bozan. İstemiyorum seni pembe ya. Piu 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 piu. Piu. Hayır, bir şey yapsam da bir şey bile yapmıyorsun. Aferin sana. Ben niye küçüğüm de sen büyüksün derken kaybettim. Galiba best rekor 16'ymış. Arkadaşlar, iki tane F. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi bunu easter egg göstereyim arkadaşlar. Şuradaki yeşil butona bastığınızda kayıyor. Sola kayıyor arkadaşlar. Ve arkadaşlar, en sonunda bonus item çıkıyor. Bonus item'a tıkladığınızda arkadaşlar şey diyor. Videoyu izleyince arkadaşlar havadan böyle 4 tane özel item yağıyor, onları tutuyorsunuz. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videoyu beğenmeyi, like yapmayı unutmayın. Takipte kalmayı unutmayın. Bay bay.